Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomda size söylemiştim Rotex aldığımı. Bugün Rotex'imizle ATV'yi ilk defa yıkayacağız. Performansını göreceğiz. Ben temizliği ve titizliği seviyorum arkadaşlar. Titiz bir arkadaşınızım. ATV motorun da özellikle çamurlu kısımlarını hani fırça da yanaşmadığı için veya normal çeşme hortumuna yıkayamadığımız için böyle bir şey almayı düşündüm. Bugün Rotex'imizin ilk testini yapacağız. Sizlerin de görmesini istedim. Alacak veya düşünen kardeşlerim varsa onlar için faydalı olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar makinemizi Neon 1 koddan aldım. Fiyatı ise 730 liraya aldım. Bar basıncı 130 bar arkadaşlar. Bildiğiniz üzere benzinliktekiler 200 bar oluyor genelde basınçları. Pompaları bunun ise 130 bar. Yanında gelen arkadaşlar şu hortumu 4 metre uzunlukta ve 2 adet ucu geliyor. Bir tanesi ucun bu şekilde arkadaşlar. Bu sabit uç. Diğeri ise ayarlanabiliyor. Daha geniş ve daha dar açıda. Bu ise yanında gönderilen arkadaşlar köpük bölümünü buraya katıyoruz. Sabunluğu bu. Burayı ise biraz sonra yine videonun sonunda göstereceğim. Diğer ucu bu arkadaşlar. Şu şekilde ayarlanıyor. Daha geniş açıda ve daha dar açıda atıyor suyu. Bu şekilde arada bir uzatma aparatı var. Tabancası bu şekilde. Bas çek yaparak suyu durduruyorsunuz ve çalıştırıyorsunuz. Bastığınız zaman makine çalışıp elinizi çektiğiniz zaman ise duruyor. Biraz sonra çalıştırınca siz de göreceksiniz. Şimdi yıkama videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, motorumun önceki halini size göstermek istedim. Özellikle şu çamurlu kısımlarını buraya fırça yanaşmadığı için arkadaşlar, yanaşsa da tamamen temizlik yapamıyorsunuz. Motorum zaten dün buraya yağmur yağdı. Çiledi yani, çok yağmadığı için motorum da biraz tozluydu. Pislendi. Bakalım Rotex'imizin performansı nasıl olacak? Şu kısımlara biliyorsunuz lastikten çok çamur atıyor. Aynı zamanda bagaja da geliyor çamur. Bakın çamurluklar oldukça pis. Motorumuzun böyle arkadaşlar son hali. Bu önceki hali, sonraki halini de yine çekip göreceğiz. Makinemizi kullanacağız. Bakalım nasıl olacak.
Arkadaşlar bu ucu ayarlanan ucu. Görmüş olduğunuz gibi istediğiniz şekilde inceltip daraltabiliyorsunuz. Attığı açıyı. Aynı zamanda motorunuzu yıkamadan önce yine dikkat etmeniz gerekenleri söyleyelim. Kontak anahtarını arkadaşlar üzerinde bırakmayın ve direkt kontağın olduğu yere suyu tutmayın. Çünkü içerisine su girdiği zaman oksitlenmeden dolayı kontağınız çalışmayabilir. Aynı zamanda ekrana su tutmayalım. İçerisi su aldığı zaman ekrandaki rakamlar görünmeyebiliyor ve kilometre saatinize zarar verirsiniz. Bir de arkadaşlar gidonlara, şu kumandaların olduğu yer aynı şekilde oksitleri düğmeleriniz basmayabilir. Bir de motorunuz vaktiniz varsa sıcak iken yıkamazsanız iyi olur. Aynı zamanda yıkama işlemi bittikten sonra yine vaktiniz varsa biraz bekleyip daha sonra motorunuz kuruduktan sonra çalıştırın. Şimdi devam ediyorum. Özellikle şu çamurlukların altları bu makineyle güzel oluyor yıkaması. Arkadaşlar oldukça da su az gidiyor bu makineyle yıkarken su sarfiyatı olmuyor.
Arkadaşlar basıncı gayet yeterli. 130 bar olmasına rağmen görmüş olduğunuz gibi gayet basıncı güzel ve çamurları, lekeleri güzel çıkarıyor. Şimdi ise bir de köpüğünü size göstermek istiyorum. Köpük bölümü sadece arkadaşlar bu ucuna takılabiliyor. Diğer ucuna takılmıyor. Şu şekilde takıp yine şuradan parmağınızı takarak çıkartabiliyorsunuz. Köpük bölümü de gayet başarılı arkadaşlar. Bir de diğer ucu size göstermek istiyorum. Şu ucu arkadaşlar mandala basarak çekip çıkartıyorsunuz. Aynı şekilde diğer ucunu ise mandala basıp bıraktığınız zaman artık çıkmıyor.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ürünümüz gayet başarılı. Her iki ucunu denedim ve aynı zamanda köpüğünü de denedim. Ben beğendim. Şahsi fikrim olarak evet, fiyat performans ürünü alınabilir bir ürün. Ben şahsen memnun kaldım. Hem verdiğim paradan hem üründen. Böyle bu şekilde bu videodan da bu kadardı. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.